Kıymetli dostlar merhabalar, ben Deniz Özgür Maral. Bugün ayın on dördü. Umarım herkes iyidir ve piyasaya şaşırmıyordur diye düşünüyorum. Şimdi piyasayı şöyle bir değerlendirecek olursak, e, yatayda olan, e, toplantıları bekleyen bir piyasa olduğunu söylememiz lazım. on beş, on altı, on yedi Mart'ı bekleyen bir piyasa olduğunu söylememiz lazım. Ons altın, e, bir parça düşüşe, e, durdu. iki bin doları iki bin yetmiş doları gördükten sonra bir miktar geriledi. Bunun gerileyebileceğini dün söylemiştim. Bazı destek seviyelerini söylemiştim. Yine konuşacağız. Gram altın dokuz yüz otuz lira. Dolar yükselişte bana göre on dört lira yetmiş sekiz kuruş. on beşin üstüne en kısa sürede atacaktır. Çünkü çok büyük bir kesim faizi pas geçmesini yine bekliyor. Ve Amerika Fed'in de faiz artırımını bekliyor. Bu dolara yansıyacaktır. Euro on altı lira yirmi üç kuruştan alıcı bulmakta. Grafiklere geldiğimiz zaman kıymetli kardeşlerim, ons altının dört saatte aşağı doğru bir gidiş sergilediğini şuradan itibaren söylemeye çalışmıştım. Buradan bir aşağı doğru düşüş olabileceğini düşünmüştük. iki bin yetmiş dolarlardan sonra orada bir direnç seviyesi var. Geçemeyen bir, e, altın onsundan bahsetmiştik. Kar satışları, işte anlaşma çabaları, Ukrayna Rusya anlaşıyor ha e, derken ki bazı hadiseler, bir de arkadaşlar şey de eklenince buna biliyorsunuz faiz artırımı olduğu zaman, e, ons altında da bir miktar geri çekilme olabileceği şeklinde o satın alınıyor. Yani bu artık on beş on altı Mart'ta faiz artışı Amerika'nın, e, yapacağı yönünde bir algı oluştuğu için bu piyasa bu şekilde düştü. Şimdi gerçekten önemli bir noktaya geldi. Dün bir destek seviyesi söylemiştim. bin dokuz yüz yetmiş dört dolara dikkat edin. Onun aşağısına gelirse bir miktar düşüş yine olabilir demiştim. Şimdi ikinci bir destek seviyesi bizim önümüzü karşılıyor. Bu da bin dokuz yüz kırk dokuz ya bin dokuz yüz elli dolar. Peki bin dokuz yüz elli doların altına da inerse eğer bu desteğini kırarsa aşağı doğru ne olur? O zaman da gelir bin dokuz yüz yirmi yirmi beş dolar seviyelerine, Fibo'nun geri çevir, çekilme seviyelerine gider.
bin sekiz yüz yetmiş yedi doları o zaman görebiliriz. Onu size söyleyeyim. Bekliyor musun? Aslında çok fazla ben beklemiyorum. Şu anda bu faiz atış, e, artışını satın alıyor doların. Dol-, şey Fed'in, Fed'in faiz artışını satın alıyor diye düşünüyorum. Bu tabii bu inişler gram altına pek hay-, şey yapmıyor, iyi gelmiyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Yükseliş trendi vardı. İki taraflı geniş bir yükseliş trendinin içinde. Yükseliş trendinin aşağı doğru kırılabilmesi için hem trendin alt noktası hem destek seviyesinin alt noktası bin dokuz yüz kırk dokuzun kırılması gerekiyor. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Kenarıya not edin. Yani bin dokuz yüz kırk dokuz doların, yani bin dokuz yüz elli doların ki şu an bin dokuz yüz elli altı dolar altına iner ise eğer bir miktar daha geri, geri geliş olabilir. Kaça gelir? bin dokuz yüz yirmi altı. Ha, şimdi bin dokuz yüz yirmi altıda eğer bir aşağı doğru geçiş, hatta şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz on dolarda geri çekildiği zaman, geldiği zaman bin sekiz yüz yetmiş yedi dolara tekrardan bir adım atmak isteyebilir. Ancak ben Fed'in faiz artırımının artık satın alındığını buralarda ve bir kar satışlarına imkan yaratıldığını düşünüyorum. O kadar aşağı düşmesini beklemiyorum. Hele Ukrayna-Rusya savaş gerginliği devam ettiği müddetçe. Çünkü habire yeni bir haber, yeni bir sıkıntı, yeni bir patlak, yeni bir ülkenin işgali veya daha uzun sürebileceğinin anlaşıla-, anlaşılması üzerine ons altının yükselişine devam edecektir. Bana göre tekrar eski yerlere gelip delip geçmesi bana göre kaçınılmazdır. iki bin yetmiş dolara tekrar gelecek ve bu sefer delip geçecektir yukarı doğru. iki bin dolarları tekrardan beklememiz gerekiyor diye ben açıkçası düşünüyorum. Dolarda arka kapı satışları arkadaşlar devam ediyor. Şu an e, satış, yani BOTAŞ üzerinden, e, kitler üzerinden dolar veriliyor. dört milyar dolar bir hafta satıldı, iki milyar dolar bir hafta satıldı. Daha çok BOTAŞ'a e, verildi. BOTAŞ'a niye dolar veriliyor onu anlamıyorum yani. Yani dolar ihtiyacı, bir BOTAŞ'ın dört milyar dolar bir ihtiyacı yok. İşte elden doları çıkarıp piyasayı yumuşatmak üzerine kurulu. Sadece bu ve uygun bir zaman kollayıp artık doları iyice düşürmek. Benim anlayamadığım şey şu. Ben doların düşüşüyle ilgilenmiyorum arkadaşlar. Piyasa ateş yeri. Doların ne olduğu hiç önemli değil bana göre. Yani ben aldığıma verdiğime bakıyorum. Bu piyasanın gerçek rakamı değildir. Bu yalandır. Böyle bir şey olamaz. Yani piyasayı benim söylememe gerek yok. Yani her şeyin ne kadar pahalı olduğunu söylememe gerek yok. Dolar bu seviyede kalsa ne olur ki? Fiyatlar düşmedikten sonra. Ya bu düşse eminim, ben şuna inanıyorum artık. Diyelim on dörde düştü, on üçe düştü. Fiyat yine aynı orada. Yani bu bir kurgu. Doların fiyatı üzerinde kurgu yapılıyor. Yani demem o ki Aynı şey gibi enflasyon rakamları nasıl istendiği gibi açıklanıyorsa, TÜİK rakamları nasıl istendiği gibi basına sızdırılıyorsa bunun üzerinde de bir manipülasyon var. Yani bunun rakamı bu değil arkadaşlar. Bakın ben şunu adım gibi eminim. Şu günkü fiyatlara ve dış piyasaya, enflasyon etkilerine, aldığımıza verdiğimize, yediğimize içtiğimize, affedersiniz tükettiğimize, ta tuvalet kağıdına kadar vardığınızda arkadaşlar doların bugünkü değeri gerçekten yirmi ile yirmi beş lira arasıdır. E milletten ne istiyorsunuz arkadaş ya? Millet kendini korumak için dolar alıyor, ona da izin yani verilmiyor. Ya bu şeyler düşsün. Yani tek o zaman bir lira, bir dolar bir liraya düşsün ama bu fiyatlar da düşsün arkadaş. Zaten açmazı ve çıkmazı bu işin bu. Buna güven kalmadı yani. Bu doları sekiz liraya da düşürsen o fiyatlar orada enflasyon aldı başını gitti. Onlar geri gelmez. Ben daha Türkiye'de bu yaşama kadar yukarı giden fiyatın geri geldiğini görmedim. Dolarla oynayabilirsin. Milletinden toplanan dolarlarla doları tekrar içeri vererek doları bir baskı altında bir yerde tutuyorsun. Peki fiyatlar ne olacak arkadaş? Bununla uğraşacağın yerde, dolarla uğraşacağın yerde gidip sen bu enflasyonu düşürmek için, enflasyon zaten düşerse, ekmek fiyatı düşerse, benzin, doğalgaz fiyatı düşerse, elektrik fiyatı düşerse, ayçiçek yağı düşerse zaten dolar da düşecektir. Yani doları düşürmekle enflasyonu düşüremiyorsun. Ya düşmüyor. İşin garip noktası zaten burası. Ben dolardan hiçbir bu şekilde bir beklentim yok. Yani dolar düşecek de ekmek fiyatı da düşecek diye bir beklentim yok. Sıfır. Bu saçma bir şey. Tersten bakmak lazım. Senin enflasyonun zaten azsa, enflasyonun düşükse doların da zaten düşecektir ona göre. Ya neden doları düşürüp de enflasyonu düşürmeye çalışıyorsun? Ya bunun tam tersi olması gerekmiyor mu deyip yorumlarınızı aşağıda bekliyorum kıymetli arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Diyorum. Hızlı hızlı geçeceğim bugün biraz. Gram altın bin dokuz yüz elli dört elli beş lira seviyesinde. dört saatte baktığımız zaman düşüş oldu. Ons altınla beraber bakın aynı düşüş. yüzde üç, yüzde dört bir düşüş görmekteyiz. Nereyi görmüştü? Yine ons altına mı burada bakıyoruz? Grama gelmemiz lazım, pardon. Hemen gram arkadaşlar bulayım. dokuz yüz yirmi sekiz lira bugün. dokuz yüz otuz göreceli. Orada da aslında yükselen trend, bakın burada mavi devam etmekte. Trend yukarı doğru devam etmekte. Trend ne zaman aşağı doğru döner? Kenarıya not edin arkadaşlar. Kenarıya not edin. Bakın hem bu yükselen trendin ağzı tam ucu, hem destek seviyesi dokuz yüz on dokuz lira.
dokuz yüz on dokuz lira. Peki dokuz yüz on dokuz lira eğer aşağı doğru bir şekilde kırılırsa ne olur? dokuz yüz on dokuz lira bir şekilde aşağı doğru kırılırsa ve dört saatlikte mumlar açılmaya başlanırsa gücünü kaybetmeye başlar. Bakın önde başka bir destek seviyesi bulunmuyor. Bu kanalın da dışına taşmış olur. Şuradan bir tekrar bir desteği belki sekiz yüz seksen sekizlerde falan bir şeyler görülebilir. Bakın şunu uzattığımız zaman şuradan gelen bir kanalın kendine göre bir desteği var. Şöyle göreceli çekiyorum. Kanalın içine girerse artık başka bir destek seviyesi kalmıyor. dokuz yüz yirminin altı, dokuz yüz on dokuz yirmi altı girecek bunun altına. Alt seviyesinde bir destek var. sekiz yüz seksen sekiz. sekiz yüz seksen sekiz ya dokuz yüzün altına gitme ihtimali o zaman doğabilir. Daha aşağıda da Fibo seviyesi sekiz yüz altmış üç lira olabilir. Onun için demiştim ki yani kârdaysanız malın bir yüzde otuzunu falan oralarda bir boşaltmakta fayda olabilir. Hepsini değil. Çünkü gram altının gidişatı yukarıdır. Bunlar kandırmacadır arkadaşlar. Bunlar milletin malını bilgisayar başında oynamaktır. Değerini oynamaktır. Bakın kıymetli kardeşlerim. Dışarıdaki enflasyon oranına göre doların en az şu gün yirmi ile yirmi beş lira arası, gram altının bin ile bin yüz lira arası olması gerekiyor. Ve bunları bu seviyede tutmak, dokuz yüz yirmilere getirmek, daha aşağı çekmek, doları diyelim ki on üç lira seviyesi daha aşağılara getirmek bir başarı değil. O fiyatlar orada kalıyor. Ben demek istediğim şey şu bu videoda. Tersten bakmak lazım arkadaşlar. Bir de anahtarın öbür yüzüne bakmak lazım. Esasında yapılması gereken şey bu enflasyon neden var? Bu enflasyon niye oluşuyor? Fiyat zamları neden yüzde yüz oldu? Biz bunu nasıl indiririz? Ne gibi ekonomik tedbirler alırızı tartışmaktır. Doları indirmek demek değildir. Doları indirince bu sorunlar burada bitmiyor. İsterse indirsin, satsın elde ne var ne yok bütün dolarları. T L'ye geçen videoda tekrar dediğim gibi T L'ye aslında değersizlik addeden şey, yani Türk lirası bizim paramız elbette kıymetli. Türk yazıyor başında. Türk lirası bütün paralardan daha kıymetli olması lazım. Ama siz bunu dövize dayalı kur korumalı mevduat yaparsanız siz T L'yi dövizin oyuncağı, kuklası, cücesi yaparsınız. Onun karşısında, doların karşısında eğik, boynu eğik bir duruma düşürürsünüz. Bunun tanımı budur. Yani boynu eğiktir Türk lirasının. Yani kendi başına boynunu dik tutamıyor. Dövizle destekleniyor da belli bir yere getirilmeye çalışılıyor. Daha bu olayın neresindesiniz yani? Onun için kenarıya not ediyorsunuz. dokuz yüz on dokuz lira.
dokuz yüz on dokuz liranın altına indiği vakit belki buralarda bir işte şurada bir alt seviye sekiz yüz seksen sekizler, şurada belki bir dokuz yüz on dörtler bir direnmeye çalışır. dokuz yüzlerde de direnmeye çalışır. Çünkü orta bölgesi kanalın, yükselen kanalın. dokuz yüzler, dokuz yüzün altına inerse sekiz yüz seksen altılara bir destek gibi bir işlem görür ve buradaki Fibo seviyesine de gelir. sekiz yüz altmış üç. Gelir mi? Ben tınmıyorum arkadaşlar, tınmıyorum. Çünkü ben piyasayı görüyorum arkadaşlar. Bunlar geçici birkaç günlük böyle manevralar. Bazen savaşlarda da olur böyle kandırma manevraları olur. Yani bir yere gidiyormuş gibi gösterilir. Birkaç yere gidiyormuş gibi gösterilir. Halbuki amaç orası değildir. Or- orada bulunmamaktadır o şey. Yanıltmaktır yani. Gidişat arkadaşlar bellidir. Yarın bu videoyu iki ay, üç ay sonra belki tekrar izleyeceksiniz. Dediğim şeyler aklınıza gelecek. Bu geçici birkaç manevra bittikten sonra arkadaşlar doların yeri nasıl demişsem bir ara işte dokuz yüz lira milattır, sekiz yüz elli milattır, beş yüz lira milattır. bin lira üstüne çıkacak. bin lira ile bin beş yüz lira arası olacaktır. Elinde sonunda ne kadar sıkarsan bir şeyi o kadar patlar. Göreceksin. Ramazan davulu gibi. Ramazan topu gibi patlar. Saati geldiği zaman aynı iftar saatinde Ramazan topunun patladığı gibi kulağımızın izinde, önünde bu da patlar arkadaşlar. Onun için uzun vadeciler çayını kahvesini koyuyor. Kısa vadeciler ani hareketler yapmıyor. Eğer kârdaysanız bir bölüm düşmelerden istifade etmek için yüzde otuz çıkılabilir. Duruma göre biraz daha çıktıktan sonra yani dokuz yüz elli bin lira arası biraz bozdun yüzde otuz. E bu gelse gelse buralara gelse sekiz yüz seksenlerden göbek atarsın değil mi? Tekrardan alayım yerine koyayım bir daha kar edeyim diye. Öyle şeyler için elinizde nakit bulundurmak için bazen kar satışları yapılır bu gibi işlerde. Onları size yatırım tavsiyesi olmadan söylemek istiyorum. Peki Euro abi ne yapıyor? Sarışın fırtına. Sarı fırtına arkadaşlar, Euro'ya sahip olan kardeşler, yurt dışında yaşayan kardeşlerim hakikaten çok mutlular. Bu durumdan çok mutlular. Sorsan bazen sokak röportajları yapıyorlar. Biraz kendilerine de kızıyorum. Yani yanlış anlamasınlar. İnsanoğlu bencil bir toplumdur. Bencil bir insandır insan. İnsan bencildir arkadaşlar. Önce kendi rahatına bakar. Yani şimdi bu bir euro, bir euro on altı lira olmasa, on altı katı olmasa, düşünsene ulan ne büyük bir zevk. Ne büyük bir zevk. Sınırı bir geçiyorsun, biri on altı oluyor. Sınırı bir geçiyorsun, bir araban on altı araba oluyor. Sınırı bir geçiyorsun, bin liran on altı bin lira oluyor.
Tekrar öbür sınıfa, öbür tarafa girdiğin zaman on altı bin liran bin lira oluyor. on altı araban bir araba oluyor. E elbette ki sen bu şeyi, bu doların, euronun çıkışını göz ardı edeceksin. Senin işine geliyor. Kıymetli kardeşim, şapkayı biraz önümüze koyacağız. Oradan öyle atmaktan, tutmaktan, konuşmaktan olmuyor. Bu memlekette yaşayacaksınız gelip. Ondan sonra bir şeyler diyeceksiniz. Yok öyle üç kuruşa beş köfte. Kusura bakmayın kıymetli kardeşlerim. Ben kızıyorum. Doğru bulmuyorum. Gel bu su, bu ülkede yaşa o zaman. Bu ülkenin enfl- şeyini, enflasyonunu tat. Elektriğini, benzinini, mazotunu öde. Her gün değişen fiyat etiketleri karşısında duruşunu yap. Ondan sonra konuş kardeşim. Senin işine geliyor bu. Senin bu işine geliyor. Düşmesini istemiyorlar, hiç zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum. Kusura bakmasınlar. Geneli böyle. İşlerinde illaki değişik düşünen kardeşlerim de vardır. Onları tenzih ediyorum ve özür diliyorum onlardan eğer öyleyse. Ancak büyük bir çoğunluğu benim arkadaşlarım da var işlerinden. Görüşüyorum. Almanya'da var, Fransa'da var arkadaşlarım. Arkadaşlar biz özelde konuştuğumuz zaman bu durumdan mutlular. Daha da çıksın diye göbek atıyorlar. E oldu mu şimdi? Oldu mu şimdi? Yani sen benim buradaki hayat standartlarımla ilgili, hayatım geçirdiğim zamanlarla ilgili, fiyatlara ku-, e, şey kurduğum, düşündüğüm tepkilerle ilgili laf söyleyemezsin kıymetli kardeşim. Kusura bakma. Bugünkü benim şeyim de bu, serzenişim de bu. Eninde sonunda bunlar da yolcudur Abbas, bağlasan durmaz bu fiyatlar, onu söyleyeyim. Bu kafayla bu, bu gidişle bunlar hem dolar hem altın. Benim için de hayaldi ama gerçek oldu. Ben bundan yani hatırlıyorum bir sene iki sene önce dolar üç liradan dört lira olur mu diye konuşuyorduk arkadaşlar. Ne çabuk unutuyorsunuz. Şimdi bu doları, euroyu on altı lirada tutmak sizce başarı mı? Neredeyse bir yılda, bir buçuk yılda dört katı oldu. Neden bir iki yıl sonra bu euro yine dört katına vurup da altmış dört etmesin? Yani dört lirayken, dört lira iken hatırlayın. dört çarpı on altı oluyor olabiliyor da. Buna şaş, o nasıl olur? Çok gitti be. Fiyatlar çok yüksek be. Yani bu anormal arttı. dört katı arttı, şişti diyor diyebiliyorsunuz da. Ki oldu işte görüyorsun. Bundan bir buçuk iki yıl sonra bunun dört katı olacağına neden inanmıyorsunuz? Şartlar değişmedikten sonra. on altı, sen de altmış dört. Böyle giderse o.
Sen ekmeği üç lira, üç liraya alacağını, bir çorbayı on yedi liraya, on sekiz liraya içeceğini tahmin ediyor muydun? Ya yemin ediyorum bir tas çorbayı bir iki sene önce, çok değil, iki sene önce üç liraya içiyordun be kuzum. İki buçuk liraya içiyordun. E şimdi daha bir asır geçmedi ki, elli yıl geçmedi. Şu an on altı on yedi liradan aşağı çorba yok. Bazı lüks semtlerde yirmi yirmi beşe kadar gidiyor. Ben hep elli liralık yakıt alıyorum demekle bu iş çözülmez. Doları aşağı vursun demekle bu iş çözülmez. Esas sıkıntı hasırın altında, yukarıda. Bu enflasyonu yaratan, bu habire doları altını üç, iki liradan üç liraya, üç liradan beş liraya, beş lira, dört liradan on liraya, on liradan on beş liraya, on beş liradan yirmi liraya çıkaran şeyler ne? Bu biz pahalılığı nasıl durdurabiliriz? Bunu durdurmakla bu pahalılığı durduramazsınız. Tam tersi, bu pahalılığı durdurarak, enflasyonu engelleyerek, fiyatların bir şekilde alacağın önlemlerle azaltarak doları aşağı indirebilirsin. Bununla uğraşma, yukarıyla uğraş diyorum. Gram altın benim kıymetli, yine paladyum bak unutacağız ama bir, bir yazacağım arkadaşlar, bakayım çıkacak. E, gümüş de arkadaşlar artık söyleye söyleye ne diyeyim yani, biraz o da düşüşte tabii altınla beraber o da düşüyor, on iki liraydı. Bakın seller falan geldi. O da bak kıymetli bir seviyede. Dikkat edin, yükseliş trendi sona erebilir şu an. Projeksiyon gerçekleşti. Ona laf söyletmem. Bak çanağı çizdik, buraya gelir dedik, geldi. on üç liraya geldi. Şimdi bir sel durumu söz konusu ve desteğinin bir miktarda altına kaymış. Ve bu kanaldan aşağı düşebilir her an. Kanaldan aşağı düşebilirse de on bir lira yirmi iki kuruş olur. on bir lira yirmi kuruştan da aşağı ben beklemiyorum. Geçici bir dönem olduğunu düşünüyorum. Bitcoin düşüşte. Amerika'da bir şey var, tasarı var, oynanacak. Onunla ilgili bir sıkıntılar yaşanıyor arkadaşlar. Şu an için yataya bağlamış pozisyonda gözüküyor. Çok bekledi. Şu an kimse Bitcoin'den veya altcoin'lerden bir medet ummuyor. Yatırım tavsiyesi olmasın ama ulan oldu, bitti, yandı, kül oldu bu artık sistem dendiği anda, artık buradan bir nane çıkmaz dendiği anda alışlar yapılmalıdır. Bana göre kademe kademe küçük küçük alışlar, kademeli alışlar nefis işler getirebilir yarın bir gün diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Video altı yorum yapan kardeşlerimin ellerinden sıkıyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Her şey bizim için, milletimiz için, vatanımız için güzel olsun inşallah diyorum. Savaşsız, barış içinde huzurlu yaşadığımız bir ulus, bir vatan, bir dünya olsun istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Destekleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.